Of, dolapta yine abur cubur yok. Hiç şaşırmadım. Neyse ya. Ha? Aa, ışığı sönüyor.
Oğlum hadi kalk, geç kalacaksın.
Tamam.
Yarım saattir tamam diyorsun. Kalksana oğlum.
Tamam.
Ne tamam tamam? Kalk çabuk hadi.
Ya anne, yorganı niye çekiyorsun ki? Soğuk soğuk.
İyi işte, uyanırsın, hadi kalk.
Of.
Ay canım benim. Kurban olurum sana. Hadi şimdi oyuncaklarımızı tek tek toplayalım.
Tamam. Bak şimdi abini görüyor musun? Şurada oturuyor. Hı hı. Git ona yavşak de. Of, çok sabırsızlanıyorum ya. Hadi yüklen. Of, niye yüklenmedi ki? Tekrar deneyeyim. Ya. <laughs> Hı? Hı? Kanka, şu gözlüğü bir çıkarsana.
Neden?
Çıkar ya abi. Ben de bakacağım, merak ettim.
Of, iyi al.
Oğlum, gözlük sana çok yakışıyor ya. Sen gözlük takmaya devam et. Kanka sen bununla nasıl görüyorsun ya? Oo, çok fena.
Gözlerim bozuk çünkü ben net görüyorum.
Peki bunu takmazsan görebiliyor musun?
Bulanık görüyorum.
Anladım kanka. Ne yapıyorsun sen? Cips yiyorum. Bir de bilgisayar başında mı yiyorsun? Evet. Lan klavyeye o cipsle elinle mi dokundun bir de? Hehehehe. Evet. Of, şu ders bitmek bilmedi ya. Daha on beş dakika var bir de, zaman geçmek bilmiyor. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun? Lan silgiyi mahvettin, ne yapıyorsun? <laughs> Oo, sen diş fırçalar mıydın? Of sus ya. Annem eğer dişini fırçalarsan marketten istediğini alırım dedi. İyi tamam ama en az iki dakika fırçalaman lazım. Ya ne iki dakikası? Diş fırçalarken o iki dakika bir ömür gibi geliyor bana. Sıkılıyorum. Hızlıca fırçalayıp annemle markete gideceğim işte. İyi tamam. Of, yine çıktı karşıma. Neyse.
Şunu işaretle, bunu işaretle. Hayda. E bunlar ucundan görünüyor ama seçsem mi ki? Neyse her ihtimale karşı seçeyim bari. Abi, annem kahvaltıya çağırıyor. Tamam, elimi yıkayıp geliyorum. Hı? Biri mi var? Alo? <laughs> Müsait mi? Dolu. Ha pardon.
Oğlum benim gözüm görmüyor. Şu ipi iğneye geçirsene.
Tamam anne ver. Allah Allah. Niye girmiyor bu? Yav girsene. Gir gir. Of. Hayda. Ya girsene. Yav niye girmiyorsun? Hayda. Telefonum nerede ya?
Bilmem.
Sen mi aldın?
Yok kanka.
Bak aldıysan söyle.
Ne alacağım ya? İstersen kalk arayalım.
Tamam. Burada yok. Koltuğun arasında da yok. Burada da yok. Koltuğun altında da yok. Nerede bu telefon ya?
Ehe.
<laughs> Ya bırak, onlar senin tırnağın olamaz.
<laughs> Bak sen öyle mi?
Öyle tabii öyle.
Ne oldu oğlum?
Hiç. Sizi uzun zamandan sonra ilk defa kavga etmeden gülerek konuştuğunuzu gördüm de. O yüzden şaşırdım. Baba ya çizgi film açar mısın biraz?
Ya ne çizgi filmi? Haber izliyoruz şurada. Git oyuncaklarınla oyna biraz. Aç ulan torunuma çizgi filmi. Başlarım haberine. Sonra izlersin sen. Aç çabuk. Sen de gel buraya torunum. Gel yanıma.
Evet, yeter artık. Sessiz ol. Bir de açın şu camları. Ne kokuyor burası böyle? Çok havasız içerisi. Aç camı. Yeter ama konuşmayın. Bitti tatil artık. Ben de isterdim tatil bitmesin ama sizin gibi sabahın köründe kalkıp geldim buraya. Hadi susun artık. Konuşmayın. Dersimize başlayacağız.
Ay aşkım, bir tane adam vurdum.
Yerim seni karım.
Kocam.
Karım.
Takımı da benim kocam taşıyor ya.
Herhalde yavrum. Biliyoruz bu işi.
Ay aşkım öldüm ya.
Dur aşkım, şimdi ben senin intikamını alacağım.
Ya kocam.
Arkadaşlar biraz oyuna odaklansak olur mu?
Sana ne ya? Kıskandın mı?
Of, ulan uykum var ama açlıktan uyuyamıyorum ki. Neyse, kalkıp bir şeyler atıştırayım bari. Ulan bu sefer de çok yedim ya. Karnım şişti, uyku tutmuyor. Bu kantinden aldığım ekmek arası karnımı hiç doyurmuyor ya. Bu nasıl bir iş? Sen ne yapıyorsun oğlum? Lan bitti bitti. Alo, ne öpürdetiyorsun? Tamam, filmi de açtık. Artık filmi izlerken yavaş yavaş mısırımızı yeriz. Vallahi ben de film izlerken mısır yemeyi çok seviyorum kanka ya. Heh, dur film başlıyor. Ee, daha film başlamadan mısırım bitti. Benim de bitti vallahi. Nerede kaldı bu ya? Gelir birazdan. Sıkıldım beklemekten vallahi. Kanka şu araba ne kadar pis baksana. Evet bayağı kirliymiş. Dur dur bak ne yapacağım. Bir şey yapma bak, alarmı falan. Şuna bak. Saat kaç oldu hala uyuyamadım ya. Neyse kalkıp bir su içeyim bari. Su içeyim de sonra yatarım.
Of. Yine meyve suyum poğaçadan önce bitti.
Meyve suyuna o kadar abanırsan olacağı bu. Beyler benim meyve suyum bitti. Bakın bakın ne yapacağım.
Ne yapıyorsun ya? Ödüm koptu.
Allah belanı vermesin senin. Aa! Lan çok sancı girdi. Aa, kakam geldi. Hı? Ha? Lan sadece osurmam mı gerekiyordu? Kakam yokmuş ki. Kanka bir baksana.
Ne oldu?
Senden elektrik çarptı.
O nasıl oldu ya? Bir daha dokunayım mı?
Hayır. Oğlum şu elektrik bandını aç ver bana. Açılsana. La oğlum hadi sene. Yerini bulamıyorum ki, nereden açılıyor bu? Ya hadi hadi. Açılmıyor. Ula eşşoğlu eşek, bir işi beceremiyorsun. Açsana şu bandı. Allah Allah. Daha bandı bile açamıyorsun. Senden bir bok olmaz.
Heh, işte bu. Ez, çerez, mayonez, protez, parantez, çömez, fotosentez. Elinize sağlık beyler. İyi oynadınız. Tebrikler. Hayda. Ulan çok mu toksik davrandım acaba? Mahcup oldum şimdi. Of, ne çabuk bitti ya. Doyamadım ki. Neyse, biraz çubuğu kemireyim bari.
Oğlum, hadi kalk ekmek almaya git.
Ya neden sürekli ben gidiyorum? Bir insan uykusundan uyandırılıp ekmek almaya gönderilir mi?
Ne diyor? Bekle geliyorum.
Of, ne kadar çok sıra var ya.
Bir kasa daha açar mısınız? İnsanları bekletiyorsunuz burada. Yazıklar olsun ya. Yarım saat oldu. Bekliyoruz hala, açmıyor musunuz? Tamam, bırakıyorum elimdeki ürünleri. Sizi de şikayet edeceğim.
Oh be, sonunda ezberleyebildim. Ya düzgün ezberleyebildim mi acaba? Şimdiden birkaç şey aklımdan uçup gitti. Neyse ya, yarın sabah kalkar bakarım. Ezberledim gibi ya. Sınavdan önce de biraz bakarım. Hı? Ha, çıksana. Ya çık. Allah Allah. Çıksana.
Oğlum, bak sen seviyorsun diye mantı yaptım.
Eline sağlık anne ama ağzımın içinde yara çıktı ya. Yesem de pek bir şey anlamayacağım.
Ne yarası? Aç bir bakayım.
Aa.
Ay, kıyamam.
Sen niye oynamıyorsun? Abi şuradaki eleman iki saattir salıncaktan inmedi ya. Bak şimdi. Salıncaktan birisini indirmek istiyorsan gidip başında bekle ve dik dik bak. O zaten kendiliğinden kalkacaktır. Nasıl yani? Gel göstereyim. Bak, kalkıp gitti. Oha!